Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Manchester United formamı tanıtacağım. Altı da şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah. Adidas'ı böyle yazmışlar. Bir de şöyle çizgileri mavi, yazısı Adidas şey sarı. Böyle bir tane logosu var Manchester United diye. Yanı böyle çizgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu forma benim o, okul arkadaşımda da vardı aynısı böyle. Team Viva. Team Viva yazıyor. Arkadaşlar yirmi like gelirse oda tur yapacağım böyle. Arkadaşlar ben bir de size bunun arkasını çevireyim. Arkasındaki şeyleri, o arkasındakileri de göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkası böyle yedi şeklinin şu uç tarafı farklı. Mavi bir şekilde Manchester United forması yazmışlar şöyle. Yani şöyle düzden bakalım. Burada da Ronaldo yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kollarının şu kenarında da bakın burada bir dakika. Premium League yazmışlar. Burasında arkadaşlar Kohler yazıyor. Şöyle daha. Kohler yazıyor. Kohler. Evet arkadaşlar böyle mavi. Yani böyle eğer siz de almak istiyorsanız mesela şeylerden ben şeylerden almıştım yani böyle diyelim bit pazarından falan alabilirsiniz veya başka bir yerlerden alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.